Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bumble'da abonelik iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Bunun için uygulamayı açtıktan sonra ekranın sol üst köşesinden profil fotoğrafını seçin ve boost'unuzu yönetin veya premium butonuna tıklayın. Ve ekranın ortasındaki premium abonenizin özetinin altında abonelikten çık butonu göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda Bumble'daki abonenizin kolaylıkla iptal edilmesini sağlayabilirsiniz. Diğer seçenek de şu olacaktır. Mesela kendiniz App Store veya Google Play Store'dan aboneliği başlattıysanız bunun ayarlar kısmına gidip ne diyelim abonelik yapılan uygulama listesini gördükten sonra kolaylıkla bunu iptal işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani farklı seçenekler mevcut ama abonelik iptali uygulama içerisinden basit bir şekilde olabiliyor. Sadece ekrandaki aşamaların teker teker uygulanması gerekmektedir. Bu bilgiyi de paylaşalım sizlerle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.